Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün de size bu videoda KG ile bir Dünya Savaşı videosu çekeceğim inşallah. Ordumuzu göstereyim size. Bu sefer size her zaman bu hesaptan çektiğimden biraz daha farklı bir ordu. Bu sefer 3 tane de atlı istiyorum. 3 tane de bunlardan aldım. Sağda solda bir şeyler kalırsa toplamasına yardımcı olması amacıyla. Klandan bunlar geldi. Ben tank veya atlı istemiştim. Biraz daha hasarı absorbe edebilecek bir şey istemiştim. Bunları göndermişler. Değiştirmeyeceğim. Bununla da devam edeceğim. Mercenary'e ihtiyacım olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ya daha doğrusu kullanır mıyım bilmiyorum. Ama Mercenary'imde bunlar var. Yine Event'tan gelen bu var. Bu hesabımda alabildim. Diğer gölge hesabında alamadım. Çok fazla şey istedi. Onun dışında şeylerim böyle. Taktiklerim. Ekstradan bu varmış. Topladığım. Bakalım başka ne vardı envanterde. Şunu da alalım. Bu hesaptan ben saldırı almıyordum çok fazla. Madalyam biraz yükseldiğinden beri ciddi oranda saldırı almaya başladım. Hiç boş bırakmıyorlar. <clears throat> Şu an boş. Çok fazla ganimet yok, ondan mıdır nedir bilmiyorum ama. Ya da madalya düşündendir. Generalimize bakalım arkadaşlar. Ben Nobunaga alacağım. Onun hasarını seviyorum. Düşmanımızı gösterelim. Düşmanımız hakkında konuşalım. 11'de İbrahim 2 yıldız alabilmiş. Biz oraya beşlemeye çalışacağız. Bu KG hesabım zaten çok yüksek değil. Bu klanda da 14. neyim listede. Zaten çok da kasmıyorum. Ben buna saldırmayı planlıyorum. Bu kıyılara köşelere bıraktığı herhangi bir şey yok. Nereden saldırmayı düşündüğüme gelirsek. Ya buradan saldıracağım ya da buradan. Ama bana buradan saldırmak daha mantıklı geliyor. İki sebebi var. Bir, burada ben askerleri bırakmaya başladığım andan itibaren bunları ateşe tutacaklar. Atlar atış yapsa bile gene tehlike ve şurada çok fazla boşluk var. Buraların tuzaklı olabileceğinden şüpheleniyorum şuralarda. İkinci sebebim ise ben buradan girmeye başladığımda okçularım hemen bunlardan hasar görecek ve ben buradan çıkan askerlere biraz pasif kalacağım. Çok etkili olamayacağım. Ama ben buradan girersem hemen buradan askerleri de buraları da yok etmeye başlayacağımdan dolayı bana sürekli asker gönderemeyecek. Ve biliyorsunuz bu elimdeki işte 3 mızraklılar piyade, 3 tane mızraklı vardı. Ben bir yerden girdikten sonra süreden dolayı zaman kaybım olmasın diye şuraları falan bırakıyordum. Ben eğer buraya bırakırsam o 3 tane mızraklıyı, ne yapıyorum? O da ne yaptığını bilmiyor ki. Şuraya bastım galiba yanlışlıkla.
Gelsin. Devam edeceğim lafıma. Evet. Oraya basmışım yanlışlıkla. Ben 3 tane mızrakla buraya bastığımda hem bu asker çıkarmaya başlayacak, hem bu asker çıkarmaya başlayacak, hem bu asker çıkarmaya başlayacak. Üstüne şu da asker çıkarmaya başlayacak. Ve ben oradan onu bastığımda generalin çıkma olasılığı da var. Ben burada mücadele ederken bir yandan da generalin çıkması hoş olmayacak. Ama buradan girdiğimde o dediğim askerleri ben şurada bıraktığımda en fazla şu gelir. Şuraları da müdahale edebilirim. Daha temiz olur. Öyle o kanaatteyim. Bakalım. Umuyorum 5 yıldız alabiliriz. KG'de kendime çok güvenmiyorum. Gölgeyle alıştım. Roma ırkıyla oynamaya alıştım. Fazla askerle oynamaya alıştım. İşte 160 küsür levelle oynamaya alışınca 110 küsürler biraz daha gücümü bilemeden olmuş oluyor. Ama şunlar var. Onların gelmesi iyi oldu. Tekrardan kontrol ediyorum. 11 ve devam. Dediğim üzere buradan başlayacağım. Hem biraz daha bütün askere çıkaran kadar vakit kazanmış olurum onlar burayı yıkarken. İki parmağımla aynı anda basıyorum. İki yerden aynı anda çok daha seri ve hızlı bir şekilde çıkarmış oluyorum. Ama tabii sizin hemen gitmemeniz gerekiyor. İnşallah internette sorun olmaz. Hemen dondurdum oraları. Böyle çok iç içe savunma yaptığınızda da böyle bir sıkıntı oluyor. Siz bir dondurmayla birçok şeyi absorbe edebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere şeyleri de hallettik. Buradan bir sürü askere geliyor. Kastettiğim oydu işte. Birçok asker gelecek. Kuyu 2 aldık. Güzel. Bir tane şurada şunu yıksın. Şu şununla uğraşsın. Şuraya yetişir miyim ki? Onu da oraya bıraktım. Şunu da şuraya bırakayım. Ne yazık ki başka sabotajım kalmadı. Şunları hemen kendilerinin halletmesi gerekecek. Şunu susturayım. Ya bir önce yok edeyim. Kazandık arkadaşlar. Oyundan atmazsa, herhangi bir şey olmazsa süre de yetecektir. Bir tane mızraklım ölmüş. Şuradaki ölmüş. Nasıl öldü bilmiyorum ama göremedim. Muhtemelen şuradan gelen askerler öldürmüştür.
Keşke generali şuradan bıraksaymışım. Ama gene de yetecektir diye düşünüyorum. Şu binayı da yıktıktan sonra zaten tuzaklar dışında herhangi bir askeri risk kalkıyor. Tuzak dedim, şurada bir tane gitti hemen. Atlarım ölmüş. Atlarım gunpowder seviyesinde. Barut çağı seviyesinde çok yetersizler. Onları bastım. 5.8 milyon istiyordu. Evet. Bastım onları. Onları da gelecek. Yakın bir zamanda. 4 gün istiyor galiba. Bu aydınlanma çağında falan çok yüksek değil. 4 gün sonra da o gelmiş olacak. Hemen şunu halledersek. Atlı kullanmamdaki tek amaç bu alan hasarı veren şeyleri absorbe etsin. Absorbe de çok kullandım. Hasarı üstüne çeksin. Benim topçularıma, okçularıma bu alan hasarı veren şeyler etkisiz kalsın veya okçuların hasarını falan alsın. Yoksa asla ben atlıları ana hedef olan bir saldırı düzeni kullanmıyorum. Asıl gücü atlılar olan, tank olan, ne gölge hesabımda kullandım ne de bunda. Benim atlıyı da şeyde kullanmak, tankı da kullanmaktaki tek amacım hasarı emsin. Benim diğer askerlerin hasar almasını engellesin. Bu yüzden çok fazla tank kullanmıyorum ben. 4 tank bana yetiyor mesela diğer hesabımda. Böyleydi arkadaşlar. Generalim hasar bile almamış, direkt geldi. Onun dışında söyleyeceğim başka herhangi bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler.